Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzun konusu Binek Otolarda Püf Noktalar bölüm dört videosudur. Bu videoda ne göreceğiz? Bu videoda şirket ortakları, şirketin çalışanları, yöneticileri binek otoyu şahsi ihtiyaçları için kullanırsa giderleştirme nasıl yapılacaktır? Bunun üzerine ne yapacağız? Duracağız. Bunun için çözüm bir şöyledir. Binek otoda ne yapmamız lazım? Bir tane defter bulundurmamız gerekiyor. Bu defterde ne yazmamız lazım? Binek oto her kullanılışında bu deftere ne yapılması lazım? Not alınması gerekiyor. O notta ne olacaktır? Otomatikmen binek oto ne yaptı? Şuraya gitti. Ne kadar kilometre harcadı? Şu kadar kilometre harcadı. Bu harcanan kilometre ticari miydi, değil miydi? Ne yapılması lazım? Yazılması lazım. Ve ay sonunda ne yapılması lazım? Kümülatif toplam almamız lazım. Bu toplama göre ay içerisinde bu araç şu kadar ticari olarak kullanıldı, şu kadar ticari olarak kullanılmadı diye hesaplanması lazım. Otomatikman ne yapacağız? Bizim ay sonunda benzin faturamız var. Benzin faturamızın ne kadarlık kısmı gider göstereceğiz. Orada ticari olarak ne kadar kilometre çalıştıysa o ticari olarak kadar kısmı ne yapacağız? Gider göstereceğiz. Yetmez. Onun bir de yüzde yetmişini ne yapmamız lazım? Gider hesaplarına gider göstermemiz lazım. yüzde otuzunu ne yapmamız lazım? Kanunen kabul edilmeyen gider olarak göstermemiz gerekiyor. Onu bölüm iki videosunda ne yapmıştık? Görmüştük. Peki böyle bir çözüm yerine başka bir çözüm nasıl yapabiliriz? Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Ay içerisinde toplanan, harcanan kilometrenin yarısını ticari olarak sayarız. Yarısını ticari olarak saymayız. Yarısı olarak ticari olarak saydığımız kısmın ise yüzde yetmişini sadece ne yapabiliriz? Gider gösterebiliriz. İyi çalışmalar arkadaşlar.